Leton. On. Çok çok iyi.
Mutluyum, mutlusun. Duble mutlu.
Milliyet Üniversite.
Hazırlık setinizi Mega Soru Bankası tam beş bin örnek üniversite soru cevabı.
tamamlıyor. Milliyet'ten bedava.
Süper kupon yarın Milliyet'te.
Milliyet'te.
Satan kazançlı, alan kazançlı. Dio kalitede.
Dio, boyada birinci.
yüz bir.
yüz bir.
yüz bir.
yüz bir Arçelik fırsatını kaçırmayın. Arçelik.
Şaşıracaksınız. Eksiğinizi Aygaz'la tamamlayacaksınız. Aygaz. Pony. Sporda sadece Pony.
Şu çakmağınızı küfün derler misiniz lütfen?
Ha?
Hı, Tokai. Nasıl çakmak ama?
Tokai. Çakar çakmak çakan çakmak.
Nasıl reklam ama?
Çakmak dediğin böyle stopiklik olmalı.
Hı?
Tokai. Nasıl çakmak ama?
Tokai. Çakar çakmak çakan çakmak.
Nasıl reklam ama?
Bu kampanya herkesi Philco sahibi yapar. Philco'lar Tekel yetkili satıcılarında. Bu kampanya herkesi Philco sahibi yapar. Philco'lar Tekel yetkili satıcılarında.
Of, bu gol kaçmaz.
Asıl bu fırsat kaçmaz.
Sabahtan tam yüz elli televizyon daha.
Perşembe, Cuma iki kupona.
İlk kupon yarın sabahta. Kaçırmayın.
Philips. Büyük marka, büyük hediye. Üstelik taksitle.
Şimdi Philips televizyonlar fırın hediyeli.
Kocam maç hastası. Yanında da pastası.
yüz bir.
yüz bir.
yüz bir.
yüz bir Arçelik fırsatını kaçırmayın. Arçelik.
Bu kampanya herkesi Philco sahibi yapar. Philco'lar Tekel yetkili satıcılarında.
Kırmızı Üçgen yalnız Vestel'de. En iyi fiyatlar, en iyi taksitler yalnız Vestel'de. Vestel'e gelin, Kırmızı Üçgen kampanyasını kaçırmayın.
Özen Film sunar Universal Soldier. Macera ve heyecan arayanlar. Jean-Claude Van Damme geliyor. Sinema tekniğinin harikası Universal Soldier. Evrenin askerleri. Sinemalarda.
Bak bu çakmağı istersen bile bendirebiliyorsun.
Hı?
Zıt Tokai. Nasıl çakmak ama?
Tokai. Çakar çakmak çakan çakmak.
Nasıl reklam ama?